Karaköprü ilçemizin Akpıyar Deresi'ndeyiz. Belde imkanlarıyla Akpıyar Deresi'nin sağ ve sol sahilini rekreasyon alanı olarak yeşil alan, park, çocuklarımız için futbol sahası, pergoleler, yürüme yolu olarak planlamıştık. Şehirler yaşayan varlıklardır. Siz şehirlerdeki yeşil alanları, park alanları bakmazsanız, onarmazsanız, aylık bakımlarını yapmazsanız gerçekten viraneye dönüyor. Bugün de Akpıyar Deresi'nin sağ ve solu dört mahallemizde geçen, ilçemiz için çok önem arz eden bu dere gerçekten virane olmuş durumda. Allah'ın izniyle otuz bir Mart'ta Karaköprümüz karar verirse tekrar çalışkan bir şekilde Akpıyar Deresi'nin sağ ve solunu pırıl pırıl hale getireceğiz. Bu derenin sağ ve solunu yaşam alanı haline getireceğiz. Ve deredeki tüm çöküntüler, tehlikeli alanlar, molozların tamamı kaldırılacak, pırıl pırıl hale gelecektir. Buradan Karaköprülerimize söz.